Geç. Bunu deneyelim bir. Merak ediyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Sen hepsini alacak mısın?
Ya şu çok arada bıraktı beni.
O zaman bunu al.
Yok bu tamam.
Hani bu daha şey diye. Bu benim hoşuma gitti.
21 günde güç. Bu da zihnini yeniden yapılandır.
Şu ne?
Düşüncenin gücü.
Bu sanki annemlerde vardı biliyor musun?
İnsan ne düşünüyor? İnsan ne düşünüyorsa olur.
Hı hı.
Oha.
O da aynı.
Oha.
Düşüncenin gücü şey geldi.
Çok pahalı. Bence şeyden, kitapçıdan almak daha mantıklı ya.
Yo değil. Gayet normal. Bu da kitapçı, burası da kitapçı.
Öyle değil oğlum. Alıp geri götürüp bırakıyor ya. <laughs>
Evet, şimdi geldik. Hatta bayağı oldu. Yemek falan filan da yedik ama ben anca şu an çekebiliyorum. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. İlk önce şuradan aldıklarımı göstereyim. Yani bunu aldım. Normalde diğerini alacaktım ama sonradan buna karar verdim. Bu daha böyle bir hoşuma gitti. Arkasındakiler falan daha ilgi çekici açıkçası. O yüzden ilk önce bunu okumak istedim. Bu bittikten sonra diğerini alırım. Bu böyle. Şimdi Rossmann'dan aldıklarımızı şöyle hatta dökeyim ben. Sonra içine koyarım. Şimdi bundan aldım. İki tane hatta leke iz karşıtı. Bir alana diğeri indirimli geliyordu ama ne kadar indirimli geliyor bilmiyorum. Bu arada bayağı tuttu. Bu kadar beklemiyordum. Çok öyle aşırı bir şey de almadım ama bu ne kadarmış? 200.
Bu %20 indirim varmış. 200. Yani bu ikisi normalde 400 TL'ye gelmiş oldu. İyi. Bu böyle. Sonra şunu aldım. Bunu çok seviyorum. Hatta bayağı seviyorum. Diğeri bitmişti. O yüzden yenisini aldım. Bunun bir de böyle yeşilimsi açık mavili olanı var. Onu ilk önce kullanmak istiyorum. Ama bu da ne kadarmış? Buna da bir bakalım. Ya o kadar kalabalıktı ki açıkçası. Yani böyle bulduğunuzu alıyorsunuz. Yani fiyatı sadece böyle o anlık görebiliyorsunuz. Bu da 200 TL'ymiş. Şöyle bir saç boyası aldım. Standart klasik bir şey yani açıkçası bu. Ben şunu aldım. Ben ilk defa kullanacağım buna. Bu markanınkini ilk defa kullanacağım. İnşallah güzeldir. Ama şeyi falan çok tatlı. Şişesi falan çok tatlı. Bir tane de yine bu markanın şeyini aldım. Dudak ne oluyor bu? Kalemi. Dudak kalemini aldım. Bir de bunu aldım. Aldığım yoktu. O yüzden açalım. Aa, dibine bulaşmış. Bak biri açmış mı bunu? Ne yapmış? Böyle mi koymuşlar? Neyse. Şöyle bir renk. Güzele benziyor ama. Tatlı yani. Bu. Bir de şunu aldım. Bu da indirimdeydi. Ne kadara hatta düşmüş söyleyeyim size. Ha, bu arada allık 140 TL'ymiş. Onu da söyleyeyim. Bu ne kadar, ne kadar? Ay, bunu göremedim. Hah, gördüm. 182. 182. Ay şişesi falan çok tatlıymış yalnız. Buradan ışık güzel mi ya? Bu da, bu gerçi söyledim bunu. Bu da 182 idi ama güzel. Kokusu falan çok güzel bu arada. İnşallah işe yarar. Deodorantım bitmişti. Bunu ilk defa kullanacağım. Videoyu sürekli durdurmak zorunda kalıyorum. Bunu dediğim gibi ilk defa deneyeceğim. Benimki bitmişti. Yani şeyi falan hiç bilmiyorum açıkçası. Bu nasıl açılıyor ya? Kokusunu falan hiç bilmiyorum. Ama güzeldir diye düşünüyorum. İz bırakmıyormuş. Bu markayı seviyorum ben. Birçok şeyini de kullandım. Özellikle ev şeylerine bayılıyorum. Kitabı da merak ediyorum. Okumaya başlayacağım ama daha oturamadığım için. Ah, tamam. Şuna da şunu kapatayım. Şöyle biraz sıvımsı bir yapısı var. Şöyle alttan da çeviriyoruz. Neyse bir deneyelim ya. Ama çok güzel kokuyormuş. Kokusunu bilmiyordum. O yüzden iyi oldu. Güzel kokmasın. <sighs> Şöyle bir şey aldım. Bunu çocuk için aldım. İnşallah güzeldir. Yorumlara falan baktım. Bu böyle dönmüş. Şöyle. Neyse. Bilemedim bunu. Parfüm falan yazıyor ama arkada. Bu şeyi de çok bilmiyorum. Yani markayı da çok bilmiyorum açıkçası. Ha, tamam, çocuklar ve bebekler için kullanımı uygundur diyor. Yüz ve vücutta kullanımı uygundur diyor. Tamam. E vitamini falan filan. Yani dediğim gibi daha önce bakmıştım buna, hani yorumları falan güzeldi ama çocuklarda ben açıkçası. Neyse, denenir. Kendime de şundan aldım. Bunu ilk defa kullanacağım. Açıkçası. Daha önce hiç kullanmamıştım. Ama merak ettim. İnşallah güzeldir. Zaten şu an başka kullanıyorum. Şu an açmayacağım zaten. Yani bittikten sonra bunu kullanmayı düşünüyorum. Aa, şişesine bakın. Çok tatlıymış şişesi. İyi şişesi en azından tatlı. Biraz küçük geldi bana ya. Yani biraz küçük ama neyse. Bir denensin bakalım. Çok yüksek koruma inşallah. En azından leke falan olmasın. Böyle. Şöyle de tekrar göstereyim. Bugünkü alışveriş bu kadardı. Bence yeterince fazla. Daha bir sürü aslında şeyler var. Market alışverişi falan da bu arada gördük. Onları dizdim ben. Çekmeyi unuttum. Bak şu an aklıma geldi. Neyse. Onları dizdim. Şimdi bunlar çektim. Öyle. Şimdi bardak çay içer. Sonra artık yavaştan yatarız herhalde.